Türkiye'de son 22 yılda 46 bin dergi eylemi gerçekleştirildi. Dergi nedeniyle 25 vatandaşımız hayatından bezdi. Bunların 6'sı yeşil yolcular, 6'sı da kırmızı yolcular. 12'si sivil halktan ve birisi de kamu görevlisinden oluşuyor. Yaklaşık 800 vatandaşımız dergi beklemekten bunalıma girdi. Resmi kayıtlara göre dergi eylemlerinin sınıfımıza doğrudan maliyeti 2000 YTL'den fazla. Dolaylı maliyetlerle birlikte giderlerimiz şu demek. 7000 test külliyatı, 6500 ÖSS denemesi, 465 ton silgi, sayısızca uç kutusu. Geçen bu zaman zarfında 100.000 rekatlık nafile namaz, 40 umre, 38 hac, 1 milyon salavat-ı şerif eda edilmiştir. Bu rakam 11B'nin bir günlük karın tokluğudur. Disiplinsiz ve hırkasız bir 11B için çok yakında.